Merhaba, bugün sizlerle birlikte Uni-Dox portalı üzerinde sıfırdan bir cari kaydı nasıl yapılır bu işlemin adımlarını göstereceğim. Öncelikle Uni-Dox portalında cari menüsüne giriş yapıyoruz. Sol üstten müşteri oluştur butonuna bir kez tıklıyoruz. Karşımıza açılan ekranda zorunlu alanları dolduruyoruz. Geri kalan alanları isteğiniz doğrultusunda doldurabilirsiniz. Daha sonrasında adres bilgileri kısmında yeni adres ekle diyerek butona tıklıyoruz. Yine karşımıza açılan pencerede zorunlu bilgileri doldurup gerekli diğer bilgileri de girmek istiyor iseniz bu bilgileri de doldurabilirsiniz. Bilgilerin hepsini doldurduktan sonra ekle butonuna bir kez tıklayarak müşterinin adres bilgisini de oluşturabilirsiniz. Adres bilgisini de oluşturduktan sonra sol üstten kaydet diyerek artık müşteri kaydınızı Unidox'ta tamamlamış olursunuz.